Ben bin dokuz yüz altmış yılında Trabzon'da doğdum. İşte babam gurbetçi olduğu için bizi de yanına aldı. İşte biz ilkokulu okuduktan sonra, okul, ilkokul bittikten sonra da işte babamızın yanında yorgancılık mesleğini öğrenmek için girdik. İşte o gündür bugün de aynı bu işi devam ettiriyoruz. Ki babamız gurbette olduğu için şimdi o gurbette, biz memlekette, bizi de yanına aldı. Hani bekarlar burada zor hani işte aldıktan sonra evinde yemeği yapıldı. Üstü başı yık, yani şey oldu, yıkandı, ütüsü yapıldı. İşte o öyle hani gurbetçilik zor. Çocukluğumuz yani öyle pek zengin, hani durumumuz iyi değildi. Çocuklar gibi nerede hepsinin elinde cep telefonu, bilgisayarlarla, onlardan bunlardan şey. Bizde nerede bizde yani doğru dürüst cep telefonu belki <laughs> ev telefonu yoktu. Hayalimiz hani ben futbolu çok sevdiğim için hani iyi bir futbolcu, hani futbolcu olmak istedik ama o yok hani olmadı. Olmadı işte iyi bir meslek, yani meslek edindik. Yani bu meslek de bitmek üzere de hani zamanında hani bu mesleğimiz çok iyiydi. Yani para da kazandırdı, şey yaptık ama yok artık şimdiden sonra da yavaş yavaş da bu mesleğimiz de bitiyor. Okumak istemedim. Yani istemem. Yani ilkokuldan sonra bu mesela ilkokulda belki dereceyle bitirdik ama bu mesleğe olan şeyimizden bu mesleğe girdik. Şöyle bak sopalarımız var. Şöyle eline bir tane vururdu. Öyle yani öğrenmek için. Yani o da değil de şimdi aynı şeyle çalışan başka ustalar var. Şimdi bizim babam makine işlerine bakar. Yani bu makinede hazırladı, şey yapardı, ustalara verirdi. Biz de işte o eski ustaların yanında ufak elimizde ufak yorgan. İşte onları söyledi, şöyle yap, böyle yap, elini parmağını şöyle yap. Öyle öğrendik işte. E şimdi şey, eski şeyler de kalmadı. Yani eskiden ilkokul bizim orada ilkokulu bir de hemen kulübede mesleğe çıkardı. Yorgancı kal- kalmadığı için bizim işte işte yavaş yavaş bitmek üzere. Yani devlet de hani yardımcı oluyor. Yani vergi almayayım, şunu almayayım, bunu almayayım, devam ettirin diye ama yok yetişmiyor. Meslek o zaman çok popüler bir meslekti. Yani Mesela hani bir memurdan daha çok bundan biz para kazanıyorduk. Hani memurun aldığını belki iki katı, üç katını ben, biz bu meslekten kazanıyorduk. Onun için bu mesleğe girdik. Yani başka bir şeye pek ilgimiz yoktu. Bir kardeşiz. Beş oğlan, iki kız. Hani beş oğlan da diyebilirim yorgancı. Yorgan yani bir kısmı yorgancılığı bıraktı, berde işine döndü. Bir kısmı karyolu örtüsü, hani bu makinede işlenen karyolu örtüsü, onları üzerine iş, iş yapıyor. İşte böyle yani diğerleri hep yorgancı. Ya yorgancılık işte böyle zevkli bir meslek. Oturuyorsun, güzelce ipek yorganları, modellerini, müşterinin beğendiği şeyleri onların zevkine göre dikiyoruz. Ya sabır olmasa zaten sabır, sabredeceksin tabii. Böyle yorgan var ki mesela şöyle bunların daha değişikleri, hani sabahtan başlıyorsun akşama kadar üzerine bir hafta çalışıyorsun. Hani sabır olmasa, şey olmasa insan hani bırak yani şey yapmaz mı? Zevksiz, zevkli bir meslek olduğu için işte uğraşıyoruz. Demek tabii ki var. Bir hafta uğraşıyorsun işine. Motifini üzerine çiziyorsun. Aynı renginde ipliğini alıp arayıp buluyorsun. Ona göre işte şey yapıyorsun. Mesleği sevmezsek dedik ya, mesleği sevmesek yani yapılacak bir şey. Şimdi bunu sevmezse zaten hiç yapılmaz. Hani bu mesela yün tararken öyle tozu, toprağı, pisliği çıkıyor ki gerçi bu iş yapılmaz ama sevdiğin için belki işte uğraşıyoruz, yapıyoruz. Adam otuz sene, kırk sene bir yatağı kullanıyor. Bazen yıkamadan getiriyor, bundan bana yorgan yap, yastık yap. Ee, hazır yatak üzerine şilte yap diyor. İşte onun tozu, toprağı, pisliği insan ömrünün yarısını alır. Hani şeyler bitiyor. Yani insan öyle bir şey ki organlar bitiyor. Mesela bundan işte üç dört sene oldu işte. Benim amcam da yorgancıydı işte. Bunun tozu, toprağı, pisliğinden hani organlar bitmiş. E gerçi şey olmasa zaten yani emekli olduk, bu işi artık bırakır evde bir köşede otururuz işte. Sevdiğimiz için devam ediyoruz. Hem vakit geçiyor. Ya işte şu hamam önünde belki de vardı sekiz on tane yorgancı. Saman pazarı desen hep yorgancı. Anafartaları bilmem bilirsen oralar hep yorgancıydı. Şu anda bir tane kalmadı. İç cebede yok, kalmadı. Hazırlığa çıktıktan sonra şu ustaların bir kısmı bıraktı. Bir kısmı başka iş işe döndü. Onun için kalmadı. Yani şimdikiler zaten şimdi yeni yetişenler hep hazır. Yani hazır hafif olduğu için makineye koyuyor, yıkıyor ama sağlığını düşünmüyor. Silikon petrol ürününden yapıldığı için kansere birebir. Ama onu düşünmüyor. Diyor ki bu kirlendiği zaman yıkıyorum. Bunu diyor kirlendiği zaman kim sökecek, kim yapacak?
Uğraşmıyorlar. Hazıra git şey olduğu için hem yorgancı kalmadı hem sağlıklarından oynuyorlar. E böyle işte. Evinden yününü veyahut da eski yatağı varsa alıp götürüyor buraya. Şimdi yüne, yorganı kaç kilo ince istiyorsa ona göre ayarlıyor. Kalın istiyorsa ona göre ayarlıyoruz. Burada dikme işini yapıyoruz. seksen olaylarında işte çok şey olurdu. Eskiden hani böyle anarşi olayları çok olduğu için işte hani bizim de vit, dükkanın şeyleri, vitrini hep çamlı. Bir bakıyorsun sabah geldin ki bir tane kalmamış. Hepsini kırmışlar. İşte başımıza işte onunla öyle şeyler geldi. Çalışırken mesela çatışmada e, dükkanın çamlarına mermi geliyordu. E bizim en korktuğumuz şeyler onlardı. Ya işte şimdi gene bu hamamın arkasına Hacettepe'de doktor diye eskiden evlere geliyorlardı hani doktorlar çocukları muayene etmek için. Doktor diye bu arka şeye geldiler, orada bir polisi vurdular. Yani çok şeyler oldu buralarda eski. Yani eskiden de Allah'a şükür şimdi öyle bir şeyler yok. Eskiden hep aileler oturuyordu burada. Ama böyle yapılınca işler değişti. Hani eskiden yani genç kızlara dahi bu yorgancılığı böyle ipek yorgan dikmeyi dernek olarak öğret öğretiyorlardı. Yani kızlara, erkeklere, herkese öğretiyordu ama şimdi hepsi bitti. Eskiden yurt dışına ihraç edilir. Şey olurdu. Arabistan'a, Amerika'ya, Almanya'ya. Ama şimdi şimdi yok. Şimdi yok. Eskiden mesela cumartesi, pazar köylere yorgan dikmeye gidiliyordu. Yani otuz tane, kırk tane, hani sekiz on kişi toplanırdı. Cumartesi akşamları pazar günü çalışıp pazartesi dönerdi. Yani şimdi o iş de bitti. Yani köylerde bir sürü yorganlar dikildi. Düğün işi. Yani birinin düğünü varsa o köyde yorgana ihtiyacı olan herkes diktirirdi. Şimdi onlar da hep hazıra döndü herhalde. Veyahut da bir de bazı şeyler dikiyor köylerde. Kadınlar dikiyor. Şimdi kadının diktiği mesela kadın böyle yorgan dikebilir mi? Dikemez. Şimdi bu köyde iş yeri açıp da köyde olmuyor. Düğün yapan, yani yorganı ki eskiyen, kirlenen, yüzünü değiştiren, ipek yorgan veyahut da düğünü olan, sünnet düğünü olan gelip yaptırıyor. Veyahut da yeni çocuğu doğana böyle ipek yorgan, değişik değişik şeyler yapılıyor. Hani eskiden şeyler de vardı. Hani evlere hallaç yaylarıyla. Onlardan işte pamuk atılırdı. Böyle aynı Atölyede var, orada görürsün. Yani tokmağı var, tokmağına bu şeye bu şeysi var, bağırsaktan yapılmış. Ona vurduğun zaman aynı makine gibi pamuğu şey yapıyordu, açıyordu. Şimdi onların hepsi kalktı. Şimdi otuz sene, kırk sene, elli sene bu işi yap. Şimdi bunu bırakıp da ben başka ne iş yapabilirim? Onun için mecburen işte devam ettiriyoruz. Biraz da sevdiğimiz için zevkle dikiyoruz işte. Yani müşteriyi memnun etmesen bize, mesela buralarda da aile yok. Bize hep gelenler uzak yerlerde geliyorlar memnun kaldıkları için. İşini iyi yapar. Müşteriyi memnun edeceksin ki eşine dostuna seni tavsiye etsin gelsin. Ama baştan savma yaparsan veyahut da konuştuğun malzemeyi kullanmazsan, mesela buna hani astarın iyisini kullanacağız dedi. Bu astarın en iyisi. Hani bu akfil. Bak bunun düşük kalitesi de var ama bu iyisi. Bu yüzde yüz pamuk. Hani ne konuşuyorsa onu yapıyorsun. Müşteri memnun kaldığı için gene geliyor. İşte hani çoluk çocuğuna helal şeyi yedireceksin. Haram yedi muhakkak bir yerden çıkıyor. Aldığın parayı müşteri sana helal edecek. İşte azmedeceksin, şey yapacaksın. Kafanda ne varsa onu başaracaksın. Hani ayaklarının üzerine duracaksın. Kız çocukları okuması lazım. Çünkü yarın evlat kocanın eline bakayım dersen o da o da şey değil. Hani kendi ekmeğini kendin kazanacaksın. elli altmış sene emek verdiğimiz bu mesleğimiz bitmesi işte üzücü. Bir şey çıkıyor, bir mesleği biter diyor. Şimdi şu yorganı temiz kullan yirmi beş sene gider. Nevresimin içine koyuyorsun onu. Sağlığını düşünen bu yünden, pamuktan vazgeçer mi? Biz de işte bitmemesi için uğraşıyoruz ama yok işte. Yani bizim yapacağımızda kaç sene daha yaparız.